Merhabalar. Bu süpürgemiz Fakir'in 800 watt olan toz torbasız süpürgesi. Bunu inceleyeceğiz. Fakir Intra modeli olarak geçiyor. Paket açılımını beraber yapalım. İçerisinden çıkacak başlıklara, filtrelere beraberce bakalım. Kutunun üzerinde zaten özellikleri Fakir'in Intra modeli, toz torbasız elektrikli süpürge, elektronik ayarlanabilir vakum gücü, 2 litre toz kapasiteli hazne, siklon teknolojisi, kaset filtre, HEPA 13 filtre, otomatik kablo sarıcı, park pozisyonu, aksesuarlar olarak kenar köşe aparatı, hassas mobilya aparatı, teleskopik vakum borusu, yer aparatı, 5 metre güç kablosu, esnek vakum hortumu olarak belirtiliyor. Kutumuzu açalım. Şu şekilde. Evet. Bakalım kutumuzun içerisinden neler çıkıyor. Evet, hortumumuz orta seviye kalitede olduğu söylenebilir. Hortumun. Hortumumuzu koyalım. Evet, filtremiz. Bu kaset filtre diye geçiyor. Dikkat, öncelikle kaset içine beyaz filtre tarafını yerleştiriniz şeklinde burada uyarısı bulunuyor. Bunu da buraya bırakalım. Borusu bulunuyor. Şöyle bir kontrol edelim. Şuraya bastığım zaman evet, ayarlanabilir borusu bulunuyor. Gayet güzel. Evet, kutunun içerisinde bu şekilde muhafaza edilmiş. İlk önce aksesuarlarını çıkaralım. Evet, başlığı gayet güzel. Gayet şıkmış. Bu daha kaliteli geldi. Burada minimum ve maksimum ayarı bulunuyor. Burada alttaki süpürge kısmı, tekerleri vesaire ayarlanabilir başlığı gayet şık, güzel gözüküyor. Evet, bir adet başlığı. Evet, bir tane de bu başlığı bulunuyor. Toplamda 3 tane çıktı şimdilik. Evet, makinamızı çıkaralım. Şu şekilde poşetleri açalım. Evet, süpürgemiz bu şekilde.
Gayet güzel. Boyutu da fena değil. Tekerleri iyi geliyor. Hani yere sürünmüyor ama uygulamalı olarak yine deneriz. Alt kısmında zaten oynar başlıklı tekeri bulunuyor. Bunlar da gayet iyi gözüküyor. İçerisinde garanti belgesi ve kullanım kılavuzları bulunuyor. Şu kısımda bulunan düğme ile şu şekilde rahatlıkla çıkarabiliyoruz. Büyük ihtimal diğerleri yedek başlığı görüldüğü üzere. Bu hazır kurulu vaziyette gelmiş. Şöyle toz haznesi bulunuyor. 2 litre olarak belirtiliyor kullanım kılavuzunda. Saylon teknolojisi, maksimum doluluk oranını vesaire burada gösteriyor. Bu iç kısımda vakum motoru bulunuyor. Evet, şöyle arka kısmında da zaten alt kısmında 5 metre kablosu bulunuyor. Kendinden sarmalı. Üst kısımda da ayar düğmesi, maksimum ve minimum orta seviyede çekiş gücünü ayarlama düğmesi bulunuyor. Arka kısmında da diğer filtresi bulunuyor. Burada gördüğünüz gibi hem halıda hem sert zeminde, ahşap zeminde nasıl çektiğini beraber göreceğiz. Şimdi aynı şekilde takıyorum. Bu şekilde makine oturdu. Daha sonra hortumumuzu şu kısmından şöyle, evet, hortumumuz zaten direkt takıldı. Çıkarmak için de yanında bulunan iki düğmeye basıp çıkarıyoruz. Takarken de düz şekilde bu şekilde takılıyor. Başlığımıza takıyoruz. Şu şekilde tam oturtturduk. İlk önce kalın halıda deneyelim çekiş gücünü. Evet, fişimizi taktık. Makinamızı şimdi ilk önce minimum ayarda çalıştırıyorum. Bu minimum ayarı bu şekilde maksimuma aldığımız zaman makina maksimum performansta çalışacaktır. Bunu da görelim beraber. Evet. Görüldüğü üzere makine gayet iyi çekiyor. İyi tutuyor. Makine bırakmıyor zaten, şu şekilde gösterecek olursam.
Başlığın üzerinde bulunan minimum ve maksimum dereceleri de minimuma aldığımız zaman yerdeki olan vakum gücü daha azalıyor. Ama maksimumu aldığımız zaman süpürge adeta yere yapışıyor. Evet, şimdi de ahşap zemindeki performansını görelim. Başlığın üzerinde bulunan bu butonla şu şekilde tarakları çıkardığımız zaman daha fazla yere yapışıyor. Özellikle ahşap zeminde bırakmıyor. Ama bunları birazcık daha yukarı kaldırdığımızda gayet serbest şekilde dolaşıyor. Bir de fayans zeminde deneyelim. Fayans zeminde de ahşap zeminde olduğu gibi aynı özellik gösteriyor zaten. Tabii ki bunu uzun kullanım sonucu göreceğiz. İlk başlarda makine gayet güzel çekiyor. Gayet iyi performanslı çekiyor. Bu Fakirin Intra modeli zaten kitapçığında da 800 watt olarak geçiyor. Orta güçteki bir elektrikli süpürge diyebilirim. Yani fiyatına göre gayet performanslı. Bu ürünün fiyatı 23 Nisan 2020 tarihinde 700 TL ortalama bir fiyatı bulunuyor. Fiyat ve performans olarak ben başarılı buluyorum. 2 ay sonra bir daha video çekeceğim ve performansında herhangi bir düşme vesaire var mı? Bunu birlikte göreceğiz. Evet, şu an minimum seviyede, şimdi orta seviyede gayet halıyı özellikle iyi tutuyor ve maksimumu aldığım zaman sanki yerinden itemiyormuş gibi bir his oluşuyor elbette. Ama minimumu aldığım zaman birazcık daha bu rahat oluyor. Maksimumu aldığımız zaman müthiş yere yapışıyor yani. Bunu kendim tecrübe ediyorum.
Evet. Bu arada da evi süpürmüş olduk. Filtresi dolduğu zaman şu kısmından tuşuna basıp direkt çıkarıyoruz. Ve boşaltmak için de gayet basit. Şunu kaldırınca burada gördüğünüz gibi tozlar içerisine girmiş. Özellikle her kullanımda şu içindeki bulunan filtreye dikkat edin. Özellikle bu Cylon teknolojisi, yani o rüzgarın kullandığı teknoloji burada birleşiyor. Çünkü bu kapalı ve tüyler oluşursa makine iyi bir performans sergilemeyecek. Ayrıca zamanla bu kısımda oluşan tozları, kirleri temizlemenizi öneriyorum. Şu kırmızı butonu zaten çektiğiniz zaman filtre çıkacaktır. Evet, şu şekilde geri yukarıdan takıyoruz. Tık sesi geldiği zaman makine oturuyor. Makinamız gayet hafif. Öyle çok ağır olduğu söylenemez. Normal. Arkadan gelme olarak hani yere yapışmıyor. Sizi takip edebiliyor rahatlıkla. Hani halıya takılma durumu vesaire olmuyor. Gayet başarılı buluyorum bunu da. Ayrıca arkasında bulunan filtreyi de belli bir zamanda temizlemeyi unutmayın. Zaten gayet normal bir şekilde şu şekilde çıkıyor. Bunları temizleyin ve havalandırın. Evet, süpürgemiz bu şekildeydi. Yanında iki adet sadece başlığı geldi gördüğünüz gibi. Bir ana başlığı, bir de yanında şu koltuk temizlemek için aparatları bulunuyor. Bir tane yedek filtresi, kullanım kılavuzu ve garanti belgesi bulunuyor. Kutunun içerisinde herhangi başka bir şey çıkmıyor. Cyclone teknoloji olarak belirtiyor burada. Yani üründen memnun kalacağımızı umuyorum. Yani rengi olsun gayet güzel. Kırmızı ve diğer renkleri bulunuyor zaten. 2 ay sonra uzun kullanım sonucu tekrardan bir video çekeceğim. Makine aynı performansta çekiyor mu? Bunu göreceğiz birlikte. O zamana kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.